Bildiğiniz üzere seneler önce Ağrı'da katledilen Leyla Aydemir'in davasını U C İ M olarak biz takip ediyoruz. Ee, bildiğimiz üzere Erzurum Bölge Adliye Mahkemesi sanıkların beraatine hüküm vererek bozulmasına ve dosyanın yeniden yerel mahkeme olan Ağrı birinci Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderilmesine hükmetmişti. Biz bu süreçte davanın Ağrı birinci Ağır Ceza'da görülmemesi gerektiği, çünkü bölgenin aşiret bölgesi olması ve tarafların yargılamayı etkilemesi sebebiyle davanın naklini başka bir yerde görülmesi talebinde bulunmuştuk. Bununla ilgili itirazlarımızla ilgili işlemler başladı ve e, CİMER'e yapılan başvuru sonucunda şu an itibariyle emniyet davanın nakli konusunda olumlu görüş vermiş durumda. Jandarma olumlu görüş vermiş durumda. Şu an savcılık makamının kararını bekliyoruz davanın nakli için. Fakat bu süreçte önümüzdeki hafta yirmi sekiz Mayıs tarihinde Ağrı'da Leyla kızımızın davası yeniden görülecek. Bu süreçte sanıklar, suçu işleyenler, Leyla'yı katledenler ellerini kollarını sallayarak geziyorlar. Fakat biz buna müsaade etmeyeceğiz. Davanın sonuna kadar takipçisiyiz demiştik. Öyle olacak. U C İ M Genel Başkanı Saadet Özkan, Genel Başkan Yardımcısı Yücel Ceylan ve tüm U C İ M avukatları, U C İ M gönüllüleri yirmi sekiz Mayıs Cuma günü Ağrı'da Ağrı Adliyesi'nin önünde Leyla'nın katillerinin cezalandırılması için nöbette olacağız. Biz bu işin peşini bırakmayacağız. Herkese de sesleniyoruz. Dava ivedilikle nakledilmek zorunda. Savcılık makamının bu konuda iyi bir karar vereceğini ümit ediyoruz. Eğer ki nakil olmaz ise de sanıkların ağır bir şekilde, en ağır şekilde de cezalandırılmasını istiyoruz. Olayın takipçisiyiz. İçin öyle görünüyor. Adalet Bakanlığı'ndan gelen yazı o noktada. İnşallah eğer karar verilmezse de nakledilmesi için güzel haberleri bekliyoruz. Ya Erzurum'da ya da Ankara'da görülecek. sekizi çok çok önemli. Artık her şeyin aslında belli olacağı.
Nereye gideceksin? Sen nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? He. Leyloş bak bana bak. Bana bak. Bana bak. Nereye gidiyorsun?
Gidelim, orada daha rahat konuşuruz. Benim ekip içeride. Abi şey e, küre abi gel sen sen onu ver bana. Bir böyle bir araya bir vur, araya buralar şu anda şu bölgede bir takılmış olabilir.
Ara.
Ew sonu, ew sonu.